Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik kanalı Number One TV ekranlarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eva On Air'e Türkiye'deki mankenlikle ilgili ne düşünüyorsunuz? Ben onu çok merak ediyorum. Türk mankenleri ne kadar başarılı buluyorsunuz?
Yani manken var, mankencik var mesela.
Ha.
Ona her gelen ben burada modele...
Konu mankeni bugün gibi, manken gibi
Şimdi benden mesela soralım
Evet.
<laughs> gibi bir şey.
efendim, Eva'ya soralım. Benden manken olur mu mesela yani? Şöyle kalkayım da efendim. Şöyle olur mu?
Arkaya dön.
Arkamda döneyim.
Arkaya sürekli durursa olur.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Peki bu da bir şey efendim yani. Demek ki
Manken olmak kolay düşünüyorlar ama başarılı manken olmak zor bence. Çünkü yetenek, güzellik, şarm. Her kadında şarm olması lazım. Bazen böyle ini çıkan, aa ben gencim, başarılı olurum. Ama her kadın kendini bulana kadar çok çalışmak zorunda. Aynı aile mesela. Bir sürü kitapları, her şeyi takip etmek zorunda.
Hı hı.
Aptal olmamak büyük bir avantaj.
Hı hı.
Manken olmak kolay diyorlar. Bilmiyorum. Herkes olsun.
Peki Türkiye'deki mankenleri ne ölçüde başarılı buluyorsun?
Şimdi başarılılar var tabii ki. Ebru Şallı, Çağla Şikel. Yani özel hayatı beni ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Kesinlikle ilgilendirmiyor.
Hı hı.
Tuğçe Kazaz. Yani bunlar başarılı. Eski tayfa mankenler. Sema Şimşek mesela, Ebru Yürün.
çok güzel.
Bence iyi.
Çok şeyler, evet.
Evet, başarılılar.
Peki şöyle bir şey var. Ekşi Sözlük diye bir şey var. Böyle internette mesela ünlüsün, sen güzel bir modelsin ve senin hakkında böyle insanlar işte giydiriyorlar sana.
Hı hı.
Ya da böyle güzel şeyler falan yorumlar yapıyorlar.
Ama
Böyle bir
Tepkiler.
genelde pek güzel şey yazılmaz orada.
site var.
Hep böyle ters şeyler yazılır.
Mesela ben seninle ilgili bakmadım. Genel olarak baktım. Yani manken deyince efendim neler çıkıyor karşımıza?
Rastladın yani.
Ekşi Sözlük'te ona baktık. Efendim şöyle şeyler var. Çok enteresan tabii yani. Ben böyle seçiyorum, cımbızla içine koyuyorum. Sabah kahvaltısında portakal suyuna katılmış. Pardon özür diliyorum. Sabah kahvaltısında portakal suyuna batırılmış pamukla beslenen güzel yaratıklar olarak nitelendiriliyor mankenler efendim. Böyle bir enteresan şey var.
O nasıl oluyormuş böyle portakal suyuna pamuk batıp nasıl?
Yani beslenmeden örnek veriyorlar.
Herhalde.
Hiçbir şey yemiyorsunuz tabii değil mi? Yani çok dikkat ediyorsunuz.
Yok, neden yemek yiyorum ama seçici davranıyorum yani.
Tabii.
Ya ben şey duymuştum. Birkaç manken varmış. Onlar zayıf kalabilmek için pamuk yuttuklarını duymuştum. Sen duydun mu böyle bir şey?
Çok saçma onu bence bu çok saçma.
O midede işte bir tamam çok zararlı ama midede bir tokluk hissi falan yaratıyormuş diye.
Ay yok.
O bence hastanede sonuçlanır.
Bence evet,
Öyle bir tokluktan ziyade
Evet, ciddi anlamda duydum öyle bir şey.
çok kesinlikle.
hastanede. Mesela şöyle bir şey var. Komple sanatçı terbiyesinde hanım kız var. Mesela bu da enteresan.
Komple sanatçı terfi.
Devise Karatay mı? <laughs> Hanım kız.
Hanım kız olarak nitelendirilmiş efendim.
<laughs> Ve herkes hanımcık valla.
Bilinçli şey. Bilinçli yazıcı. Dünyada başka örneği olmayan çok meslelik kavramının çıktığı kaynak. Mesela her şeyi yapıyorlar ya şimdi işte müzikti, sinemaydı, şuydu.
Evet.
Sen de mesela dizi olayına giriyorsun.
Ya ama bu <laughs> zaten vardı.
Sinekler bastı efendim.
Evet.
<laughs> Dışarıda yağmur yağıyor ya içeriye doldular değil mi?
<laughs> Yaz geldi. <laughs> Vallahi.
Mesela şey var. Beyin fonksiyonları normal insana göre az çalışan kız ya da erkek. Efendim bu biraz şey şiddetli bir şey.
Çok biraz sert olmuş evet.
Kızmış belli bu kim yazdıysa.
Böyle şeyler var yani. Enteresan yorumlar.
Çok enteresan yorumlar. O kim o yorum yaptı?
Bunları böyle vatandaşlarımız giriyor efendim. Eva Maya diye yazınca mesela açılıyor böyle.
Öyle mi?
Tamam, Eva Maya
Hmm.
Eva Maya için yazılan bütün sözler.
hakkında ne mesela? Ben mesela girsem maşallah var Allah taş yapar gibilerinden böyle şeyler söylerim yani. <laughs> Çok güzel kız diye.
Ya, öbürler ne diyorlar? Okudun mu yoksa okumuyor musun?
Tabii okuyoruz yani. Sen de girince ekşisözlük.com'dan efendim giriyorsunuz ve istediğiniz zaman bakabiliyorsunuz. Ve güzel bir klibimiz gelecek şimdi.
Hemen parçayla girelim. Kutsi, Sana Ne ve ardından Number One TV ekranlarındaki birlikteliğimiz kaldığı yerden devam ediyor.